Arkadaşlar şimdi part dörte geldik. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Ay. Ay. Açınca geliyorum. Arkadaşlar bunu da açtık. Şimdi açalım bakalım. Bunlardan ne çıkacak? Ay. Durun, bunu da açıp geliyorum. Açtım geldim arkadaşlar. üç, iki, bir. Açtım. Dur dur kanala abone ol. Bu ne? Slime. Görüşürüz. Arkadaşlar bu ne? Slime çekmiş. Bakın nerede bu? Ay bakın. Bakın. Burada bir yüz var. Burada da aynı yüz var. Ne alaka bu şimdi? Ne alaka? Durun şimdi ben bunları toplayacağım. Arkadaşlar şimdi bunu toplayacağım. Peluşuma bakın. Kuyruğuna bakın. <laughs> Çok komik kuyruğu. Ay, bunu geri koyalım. Ay. Ay, kuyruğu sıkıştı arkadaşlar. Ay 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 ay. Aa, ters takmışım ondan dolayı. Ya da ben bu peluşu, peluşu çıkartayım. Küçük eşyaları koyayım. Bunu koyayım. Şu boncuğu koyayım. Bunu koyayım. Bunu koymayacağım. Buna ben oynarım. Bunu da koyayım şöyle. Bılık bılık bılık. Bunu da koyayım. Şunları da koyayım. Şu yapışkanları. Boncuğu da koyayım. Çöplerini de koyayım. Ya niye çöpünü koyuyorum vallahi. Ay, neyse. Peluş. Böyle bir şekilde. Görüşürüz. Dur videoyu şuradan durdurayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Tam kapağını kapatmadım.